Çocuklar burada ne yapıyorsunuz?
Çekmecelerle oynuyoruz.
Çekmeceleri niye açıp kapatıyorsunuz? Böyle bir oyun olabilir mi?
E olsun, oynuyoruz.
Dikkat edin, elleriniz sıkışır bak.
Sıkışmaz sıkışmaz.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Gerçekten elleriniz bir sıkışırsa çok kötü olur.
Hayır, hiçbir şey olmaz.
Canınız yanabilir.
Hayır hayır, şişmez.
Aa, bu nasıl bir oyun? Tamam tamam, buradan çıkın, gidin buradan.
Hayır, başımıza bir şey gelmez ki bize.
Şimdi de buradaki çekmecelere gelmişler. Burada ne arıyorsunuz siz? Bir şey mi arıyorsunuz anneciğim?
Bilmem ki.
Ha?
Ya şey, e, şimşek kızı arıyoruz.
Şimşek kız mı?
Nerede bilmiyorum.
Ama bak ellerinize dikkat edin. Ay neredeyse sıkışacaktı.
Bir şey olmaz. Aa, aa, elim sıkıştı.
Hah, ne oldu?
Elim sıkıştı. Çok fena elim sıkıştı.
Ay ben dedim dedim.
Aa, benim de.
Ya
Seninki de mi sıkıştı?
Ve hayır.
çok fena elim sıkıştı.
Ay olamaz. İyi ki Fatih Selim sıkıştırmadı. Şimdi ne yapacağız?
Çok fena. Ya yardım et, yardım.
Çok mu? Çok fena sıkıştı. Sizi kurtarmam lazım. Hemen kurtarın, çıkın.
Aa, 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 ellerim şişmiş.
<gasps> Olamaz.
Olamaz. Ellerim şişmiş.
İnanmıyorum. Ama ben size dedim.
Yusuf'unki de şişmiş.
Bakayım eline Yusuf.
Aa!
Ay.
Aa, ellerime bak nasıl şişmiş.
Bakayım. Elleriniz şişmiş. İnanmıyorum.
Hey.
Aa!
Sıkışan yerde ne oldu böyle?
Olamaz.
Ay Fatih Selim üflüyor, belki düzelir.
Aa, ellerim çok fena şişti.
Gel.
Enes sakin ol Enes.
Çok acıyor. Çok acıyor.
Sakin olun.
Ellerim ısıtıyorum elimi.
Isıtıyor musun? Şömine de elini ısıtmaya çalışıyor. Öyle inmez.
Nasıl inecek?
Yusuf bakayım teyzeciğim eline. Ay olamaz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar?
Ne, ne yapacağız?
Bunun çaresi bir krem sürelim. Bir...
Krem.
Ay Fatih Selim krem getirmiş Yusuf'un eline ve bakayım Enes'in eline krem sürüyor.
Krem mi sürüyorsun? Sür bakalım.
Bakayım bakayım bakayım.
Tamam, ben yayarım onu. Sen Yusuf'a sür.
Ah çok iyi gelecek. Heh, Yusuf'a da krem sür. Tamam.
Şuraya da sür bak şuraya. Kalanını şuraya sür.
Tamam. Heh, sürün bakalım güzelce.
Biraz.
Belki iyi olursunuz artık.
Aa.
Bakayım Fatih Selim. Sürdün mü iyice teyzeciğim?
Bak sürüyorum ben.
Sürdün mü anneciğim? Tamam.
Evet.
Bakayım. Heh, çok güzel. Çok iyi oldu. Sen de getir elini.
Ellerim.
Sen de getir. Sürsün. Oraya getir. Heh. Fatih Selim sür teyzem sür.
Bak sür bana da.
Sür. Enes'e de sür.
Ben kendim de süreyim bari.
Hı, tamam. Şimdi iyi olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ama bir şey acıyor mu hala?
Acıyor.
Fatih Selim üfle.
Evet.
Üfle birazcık.
Üflesene Fatih Selim.
Üfle üfle. Heh.
Üfle. Bana da üfle Fatih Selim. Çok acıdı canım.
Ay. Ay tamam.
Ay.
Ha, o kadar krem yeter. Şimdi iyi gelecek. Birazcık dinlenin.
Ve sü.
Sür sen de sür. Kendi ellerine de sür.
Hadi üfle üfle.
Tamam.
Bana da üfle.
Çok sürme çok sürme yeter. Yeter, ver şimdi bana kremi.
Bana da üfle Fatih Selim.
Heh. Yusuf oturdu. Sen de otur anneciğim. Sen de otur. Gel Fatih Selim, onların yanında dinlenin beraber.
Ellerim çok fena oldu.
Heh. Bakayım. Oo.
Bakayım.
Şimdi geçer. Fatih Selim size iyice güzelce bir tedavi uyguladı. Kendi ellerine de sürdü. Gel sen böyle. Gel. Heh. Abilerin yanında otur. Gel Fatih Selim.
Aa, geçmeye başladı sanki hafiften.
Geçiyor mu?
Bak inmiş biraz elim.
İniyor mu? Ay çok iyi gelecek bu krem, ben dedim size.
Aa, evet, çok güzel gelecek.
Ama beni dinleyin tamam mı bir daha?
Ama benimki hala gitmiyor.
Tamam.
Ay olamaz.
Aa, Yusuf'un eli böyle kalmış. Neden gitmiyor Yusuf'un eli?
Dur azıcık daha dinlenin, dur dur.
Elimin şişliği geçti.
Ta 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 tam.
Evet, ellerimin şişliği geçti.
Arkadaşlar bakın artık iyi oldular.
Yusuf'unki de
Evet, Fatih Selim size çok güzel bir tedavi uyguladı.
Evet, çok sağ ol Fatih Selim.
Artık çok iyisiniz.
Aa, krem tişörtüme de gelmiş.
Kremler mi bulaşmış? Ha, bakayım Yusuf'un eline. Yusuf elin iyi mi teyzeciğim?
Evet, elimi
Tamam. Bakayım senin ellerine.
Acımıyor.
bak.
Seninki de iyi. Artık şiş değil. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, şişti geçti.
Annelerin sözünü dinleyin artık, tamam mı?
Evet, bundan sonra dinleyeceğim. Bir daha
Tamam.
Ama ben hala yaramazlık yapacağım.
çekmecelerde oynamayacağım.
Ne?
Ama yine elim sıkışır.
Hala mı? Olamaz. Bence yapmayın. Bak elleriniz sıkışıyor, sonra bir sürü sıkıntı oluyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Güle güle.
Bay bay. Bay bay Yusuf. Bay bay Fatih Selim.
Bay bay.